Ben bu herife zaten bir depo mal yakalattım. O fazlı gerizekalısı yüzünden. Bu yanındaki adamlar yüzünden. Kaç yüz bin dolar gömdüm, haberin var mı Soylu?
Var elbette. İş kazası deyip geçeceğiz.
Olur. Geçelim. Şimdi ne halt edelim peki? Kargo yolda. Sınırda da müşterisi hazır. Dünyanın parasını yatırdım. Bunu kaptırdım mı ne olur biliyor musun? Ben, ortaklarım, bizden silah bekleyenler. Sınırın aşağısını gördün işte. Kim ölecek, kim yaşayacak, kim hangi devleti kuracak, kuramayacak. Hepsi bizim elimizde. Doğru mu?
Doğru diyelim. Derdin ne? Sadede gelirsen bir an önce.
Geleyim. Ben bu kadar maliyete katlanırken, siz bana boktan bir asayiş ekibinin işlere engel olduğunu söyleyemezsiniz beyler.
Basit bir asayiş ekibi deyip geçiyorsun ama öyle değil. Rıza içeride. Ekip dört koldan kıstırıldı. Herkes elinden geleni yapıyor. Ama sabırlı olman lazım.
Ayrıca yer altına çekilmeleri hiç hesapta yoktu.
Yeraltı mı?
Korkut'u başka nasıl tutabilirler? Nerede olduklarını bile bilmiyoruz.
Haklı.
Mesut. Onun işleri bu adam kaldırmalar falan. Gözü kararttı. Zaten ayarını bozmuştuk. Şimdi tam oldu. Arı kovanına soktuk çomağı.
Ne yapıyorsanız yapın. Bu adamları durdurun, çekin önümüzden. Ben artık bu saatten sonra yerimi de değiştirmem, iş planımı da değiştirmem. Devlet memuru değil mi ya bunlar? Ha? Her ay gidip maaşını çeken sıradan insanlar işte. Ben Abdülmalik Asfa'yım. Ben burada sabitim. Gelebilen gelsin, kim yanıyormuş görelim.
Bittiyse esmen gürlemen, işimize bakalım. Madem taş gibi yerimde ağırım diyorsun, etrafı biraz daha kırıp dökeriz. Sen de peşimizden temizlik yaparsın. Zaten işin ne? Ama birinizden biriniz gelip bana ne yapıyorsun diye sorarsa, burayı da patlatır, elimi kolumu sallayarak çıkar giderim. Tamam mı?
Benim işime yaradıktan sonra istediğin yeri patlat. Sen de kimi satın alacaksan al, Cevher rahat çalışsın.
Kaldır lan kıçını, gidiyoruz.
Nereye?
Kes sesini, kes!
Bir şey diyor musun bize abi?
Kolay gelsin.
Telefonu da izleyemiyoruz. Sinyal yok.
Evine sordurdun mu?
Kime sorduracağım? Tek başına yaşıyor adam.
Ulan Korkut, ulan Korkut. Nasıl düşersin sen böyle tufaya?
Düşmemiştir müdürüm. Düşürmüşlerdir. Biz kendimize dikkat edelim de aynısı başımıza gelmesin.
Gel gel. Usta.
Ustanı sıçayım. Neredesin lan sen? Neden haber vermiyorsun oğlum bana? Bu ne lan böyle? Ha? Jeneratör bile var.
Bir daha dolan ayağımıza da göreyim.
Öldürecektiniz oğlum beni. Olmadı böyle. Yine görüşeceğiz.
İn! İn! Bas bas!
Allah belanızı versin!
Sevindim usta işe dönmene. Saçmalıktı zaten seni açığa almaları. Geçmiş olsun.
Bırak şimdi beni. Siz ne yapıyorsunuz siz? Korkut ne alaka lan? Burası neresi oğlum? Kafayı mı yediniz ya? Hadi yediniz anladık. Neden haber vermiyorsun? Neden telefonlarıma çıkmıyorsun?
Cevher burada usta. İstanbul'da. Tunç'u yoklamış dün. Oğlanı şehir dışına kaçırdık Murat'la. Korkut elimizdeydi. Ne varsa anlattırdık. Yem diye attık şimdi ortaya. Ne olacağını görelim diye. Arif müdürle köşe kapmaca oynuyor bizimkiler. Sen daha yeni döndün merkeze. Nasıl anlatacaktık? Ne diyecektik? Ev var, aile var, çoluk çocuk. Hem bundan sonra benim ne olacağım belli artık. Gayrimeşruya geçtik sayılır. Tıkarlar beni de bir deliğe.
Kolay mı o kadar ya? Dur bakalım.
Nesine bakalım ya? Rıza Baba'yı aldı adamlar. Dağ gibi adam dört duvarın içinde. Biz kimiz onun yanında ya?
Neyse ne ya. Gireriz gerekirse ne yapalım? Ama orada da beraberiz. Onu bunu kayırmak yok. Herkesin yükünün altına girme. Ayıp etme bize.
Ne ayıbı Hüsnü Çoban ya?
Öyle. Anladın sen benim dediğimi, anladın. Beraberiz bu işte. Gittiği yere kadar.
Fatma'nın cesedini bulduğumuz arsanın yakını. Dükkanın birinden aldık kamera kaydını. Sabaha karşı 5'te çekilmiş.
Kızı bagajda getirmişler.
Çöp atar gibi bırakıp kaçmışlar mı yani?
Öyle işte, baksana.
Arda, plakayı biraz daha netleştirsene.
Nakkaş Lojistik adına kayıtlı araç. Bir araç kiralama şirketi.
Kiralık mı? Şirket arabası mı yani?
Gidince öğreniriz. Biz çıkalım Aylin.
Tamamdır.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun müdürüm.
Müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Nerede millet? Hüsnü güya göreve döndü. Kayıp kaç saattir? Murat'la Ali zaten kayıp. Ne oluyor bunlara?
Yoğunlar biraz müdürüm, dışarıdalar. Ama gelecekler.
Geldiklerinde aratırım sizi isterseniz.
Zahmet olmazsa.
Yakup. Korkut. Neredesin kardeşim sen? Ne bu halin?
Sorma Devrem. Mahvetti şerefsizler beni. Kaç gündür sürünüyorum ellerinde.
Rızaların ekip mi?
O tabii. Mesut, Murat, Ali. Canımı okudular.
Ne yaptılar lan böyle?
Görmüyor musun lan işte? Dayak kötek falan orasını geç. Konuşturdular devre. Ne varsa anlattırdılar. Mecbur kaldım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Soydan beylerle görüşmem lazım. Haber vermem lazım. Sonra yaşatmazlar beni.
Dur tamam. Arayayım gidelim hemen.
Hadi gözünü seveyim.